Park, Luna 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 Park.
Yumu bak, yumu bak, yumu bak, yumu bak, bak, yumu bak, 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 yumu bak. Abi nereye?
Aa, aa. Ne oluyor? Biz niye ayaktayız?
Abi bizi çekiyor.
Biz niye ayaktayız? Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Rainbow Friends oynuyoruz.
Abi nereye? Abi nereye?
Hiçbir yere.
Ne?
Hiçbir yere.
Welcome.
Hiçbir yere.
Yardıma ne ihtiyacım var? Bloklarım düştü.
Evet, bir yakınım düştü. Bir kolu burarsanız kazanıyoruz. Ama böyle yaparsanız
Adam direkt öldü. Aras adam direkt öldü.
kutular buraya. Ne? Abi burada bir şey yok.
Nerede reset çek? Tamam. Bol şans.
Tamam abi gidiyoruz.
Ben, ben gidiyorum.
Başka mı? Ben de geliyorum.
Senle ben bunu.
Ben geliyorum.
Ben kaçış.
Abi beni bekle.
Arkadaşlar şu anda gram duyamıyorum oyun sesini. Yani geliyorsa da artık
Abi neredesin? Abi neredesin? Abi neredesin?
bağırırsan duyamam ben. Arkadaşlar Rainbow Friends burada mı acaba ya?
Ha?
O benim bu arada. Anne sen kapıyı benim. Arkadaşlar hiçbir şey duyamadığımdan dolayı geri şey yapamayacağım. Kardeşimden bakalım getirecek mi?
Ben getiremiyorum.
Azar.
Dokuz on abi üstündeki.
Sana diyorum Azar.
Hı?
Bana bir kulaklık getirsene.
Hayır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim çok çok küçük kardeşim var.
Benim çok küçük abi.
Şimdi burada Rainbow Friends var. Duyamıyorum.
Aras arkana bak, arkana. Kasmıyor bak. Çevir arkana. Kasmıyor. Değil mi?
Hayır.
Önüne bakma.
Nerede bu adam ya?
Hayır.
Rainbow Friends. Arkadaşlar gerçekten bir gram ses duyamıyorum.
Adam kutu duymuyor. He, evine gitti dedi o.
Oo, bunu takalım.
Abi ben burada atlıyorum.
Oo.
Atlayayım mı? Abi atlıyorum.
Ben duyamıyorum adamı.
Abi.
Ha.
Buradayım ben.
Ya duyamıyorum ki. Ya bir sus be Azar. Bağır. Zaten duyamıyorum. Kayıyormuş.
Abi hadi gel.
Ama bak ben neye girdim.
Hazar sus.
Fırsat buldum.
Ya sus Aras sen de.
Abi adam yok mu burada?
Sus. Hazar bir daha bir ses çıkarırsa seni döverim.
Abi kulaklık.
Kulaklık getirdi.
Ses çıkarttı.
Arkadaşlar şu anda yanımda kardeşim olduğu için görmediğini duyabilirim.
Aa, abi birisi yakaladı. Ben sesi duydum. Ee,
Kulaklık takıyorum şu anda arkadaşlar.
Abi, şey, abi birisini yakaladı.
Hah.
Abi birisi yakaladı.
Aha ses geliyor.
Aras bir kutu lazım.
Ama ama geri.
Burada.
Bulduk Aras. Oradan çıkma sakın. Niye kutuya girdin?
Sesi geldi.
Kutu burada değil mi?
Buraya bakıyorum.
Abi blokların yeri mavi ışıkla verilmiştir dedi.
Aha yukarıda. Ama Rainbow Friends burada.
Aras baksana. Aras.
Sen mi öldün? Önünde mi?
Evet.
Bana
Ben hani önündeydi? Hıyar. Drakulara.
ya bana
Kazandık arkadaşlar.
Kazandık Aras.
Arkadaşlar ben maviden değil, yeşilden çok korkuyorum.
Şimdi şimdi mamalarla. Ama hani ver bana ver. Abi.
Yeşil de burada.
Abi yeşil eli. Abi, abi yeşil eli. Abi yeşil neden çıkmadı? Abi bize kazandık mı?
Biraz dinlen.
Evet.
Yarın kimliklerini alacak.
Ana, herkes gitti.
Bum.
Biz kazandık.
Gazlı bir ne?
Ha?
Arkadaşlar gazlı bir diye bir şey var.
Aras senin yatağını göstereyim dur.
Hani?
Gazlı bir diye bir şey var ama ben anlamadım arkadaşlar.
Ben, ben biraz bakayım ben. Aa dur. Ya bana mı? Ya bana.
Koltuk, koltukta oturuyorsun.
Tamam ben de oturacağım. Ana. Ana suyun geldi. Geldi.
Yeşil yanmış gibi görünüyor.
Bir şey alalım.
Sanırım orada olduğunu biliyor.
Para lazım. Yazdım ya.
Onun için endişelenme. Gerek yok. Ama o kör. Yani o kör. Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir?
Yiyen var bak. Ben blok buldum bir tane.
Ben alacağım bir şey. Yem yem yemek.
Yemek mi ya? Yemek yok.
Ya ver.
Ya ben bunu alırım. Buldum yemek.
Yeminle burada.
Ana mama mama. Hemen ver.
Şunun içine girsem de yakalıyordum bu beni.
Güzelken
Lütfen buraya gelme.
Abi bana veriyor.
ver.
Bana ver, bana, bana.
Ya bir hareket et artık. Buraya gelirse işim biter.
Abi şu an burada yaşayayım.
Şeyde mi, sert uzandı mı?
Ha. Bak burada. Gidiyor şimdi sana.
Ben orada değilim ki.
Mama.
Gelebilir miyim? Güvenli mi?
Güvenli.
Mavi nerede?
Ah. Abinin alanı.
Buldum.
Arena bulundu.
Ana.
Buldu bizi. Kapıyı açtım önüme çıktı. Yem vardı orada.
Hangi, nere?
Ya abi sen kazandın, biz kaybettik.
Ara önüme çıktı.
Abi sen neden kutuya girmedin?
Abi sen de öl.
Abi sen neden kutuya girmedin?
Bilmiyordum orada olduğunu.
Abi nasıl geçiyordu oradan? Bir daha girdim.
Burada mı?
Öldük abi biz. Aa, öldük.
Durun bir iki dakika oynamayalım.
Hı?
Ezan okunuyor. Sesleri var.
Ben şu kapıyı açtım, şuradaymış.
Burada.
Gidiyorum.
Hayır.
Girdim.
Buradan çıktı daha doğrusu. Burada adamı öldürdü.
Abi girdim. Abi yere geliyorum.
Abinin haritasına gelemezsin. Abiyle oynayamazsın.
Niye?
Arkadaşlar ezan okunuyor.
Evet, avukat yapıyor. Amin yapıyorsunuz. Ondan mı konuyor?
İki kişisiniz.
Anne. Ama biz kaybettik.
Hani? O da mı gitti? Abi niye saklanıyor?
Kaybettik.
Öyle mi?
Hayır, öl.
Seçiyorum.
Aras çık oyundan.
Ay çıkmayacağız.
Tek başına yapamazsın bir şey.
Öyle san ben oyunu bile bitiririm.
Niye çıkmıyor?
Bitir.
Tamam.
Abi ben gibi neredeyim ben?
Ama hızlı olmam. Ama baştan söyleyeyim.
Park. Hadi parka gidelim.
Yavaş yavaş giderim.
Mungo bank. Rainbow park.
Ben yeşilden çok korkuyorum ya.
Park. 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 Hayır ya.
Yeşil kutunun içinde de yakalıyor.
Baksana.
Mağaraların içine girsek de yakalıyor değil mi?
Yok.
Al.
Yeşil kafasına buyruk gidiyor. Ses yapar, yani kutuya girersen seni yakalar.
Buradayım.
Ses olduğu için.
Şuradayım abi ben.
Benim gibi çok tehlikeli böyle.
Ay, mamaları buluyoruz.
Mavi. Yeşil.
Mamaları bulmuyorsun, blok buluyorsun. Abi mamaları buluyor.
Ben.
Sen blok buluyorsun. Bak yok.
Abi bak burada ne yazıyor?
Blok yakalar. Kaç tane almışım ben? Askeri.
Abi biz kazanıyoruz. Ada gel bana bak. Ada ben kazanıyorum. Aa! Blok. Ya da da.
Abi götür abi kendini.
Oğlum ezan bitsin sesi açacağım. Yeşil buradaydı.
Yeşil yaklaştı.
Yeşil buradaydı.
Aa! Blok. Oldu abi. Oldu ya, ben alamadım. Ben alamadım. Blok.
Arkadaşlar ben şu anda ezan okunduğu için oynamıyorum. Efe şunların içinde yakalıyor mu?
Yeşil. Yeşil aspirin üstünde yeşil görmüyor. Yani yakalayamıyor. Her kutunun özelliği olduğunu biliyorsun değil mi? Bilmiyor.
Yok.
Var.
Mavi yeşil.
Çünkü burada birisi var.
Diğer taraftan herhalde. Mavi seni kutuda görmüyor. Dibinden de geçse görmüyor.
Aa!
Arası vermedim çünkü Aras'ta.
Geri açtım arkadaşlar sesi.
Annenin şarjı kalmamış.
Yok.
İki kişiyiz.
Doğdu.
Ben en çok yeşilden korkuyorum.
Ya bana mı? Abi ne yapıyorsun lan burada? Gördün mü abi? Abi bu de. Merhaba arkadaşlar. Şimdi abiler bugün Roblox yapmayı oynuyoruz.
Neyse arkadaşlar bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.